Kayyum kelimesi kendi başına zaten sıkıntılı bir ibare. Çünkü en nihayetinde dernekler olsun, sivil kitle kurumlar olsun, buralarda yöneticilik yapan kişiler seçilmiş olarak gelen kişiler. Bir iradeyle o koltuğa oturtulan insanlar. Şimdi kayyum kelimesiyle, kayyumla beraber buradaki yöneticilerin ihraç edilip yerlerine başka yöneticilerin atanması bir kere o iradeye saygısızlık en başta. Bizler demokrasiden bahsediyor isek, eğer bir hukuk devleti olmaktan bahsediyorsak iradeye en başta saygı duymamız gerekir. Dolayısıyla seçilmişler tekrar ancak seçilmiş yeni seçimlerle görevden alınmalı ya da gidilmeli. Zaten nihayetinde incelediğimizde dernekler kanununda mevzuatların içerisinde adli suç gerektiren suçlarda zaten görevden alabilme yetkisi var iken ki mahkeme yolu, yargılanma yolları açık iken bir kez de bunu direkt ve aslında orada kayyumla birlikte yasanın geliş şekli de biraz sıkıntılı okuduğunuz zaman yerel mülki idare amirlerinden herhangi bir tanesinin ya da bir cumhuriyet başsavcısının direkt bir direktifiyle kayyum atanabilme yetkisi söz konusu. En sıkıntılı alanlar burası. Zaten adli bir suç var ise dediğim gibi yargı yolu açık olan bir ülkede yaşıyor iken yargılamanın sonucu beklenmeksizin bir kayyum atanabilmesi söz konusu. Asıl buralar işte çok sıkıntılı. Bu konuda net olmak gerekiyor. Seçilmişler ancak seçilerek başka bir seçimle görev değişikliğine gidecekse gitmesi gerekiyor. Adli bir suç varsa da zaten her zaman yollar açık idi. Belki de evet muhalif gruplara yönelik gibi görünüyor. Sahadaki uygulamalarında hep birlikte sancılarını yaşayarak göreceğiz ama her ne olursa olsun seçilmiş iradeye kayyum atamak çok da doğru bir fikir değil. Olmaması da gerekir. Bir iradeyle seçiliyor, bir fikir birliğiyle ve çalışmışlıkla seçilen kişiler, yöneticiler, onların iradesine sekte vurmamak gerekir diye düşünüyorum. Evet. Sivil kitle örgütü ya da dernek dediğiniz zaman, kuruluş dediğiniz zaman hangi düşünceyi, fikri, ideolojiyi ya da inancı temsil ediyor olursa olsun buralara müdahaleler söz konusu. Bugün herhangi bir başka derneğin başına gelecek olan bir durum yarın bir gün biz Alevi kurumların başına da gelmeyeceğinin garantisi yok. Çünkü yasayla da zaten bu hakkı ve gücü elde etmiş olacak düzen. En nihayetinde yarın bir gün biz de bundan nasibimizi alacağız gibi görünüyor. Yani şu konuda zaten sıkıntı yok. Eğer ortada adli bir suç varsa zaten biz Alevi kurumları kendimiz gereğini yaparız. Yani bunun için devlet iradesinin direkt ortaya girmesine çok gerek yoktu. Bizim bakış açımız bu en azından. Ki yıllardır zaten Alevi örgütleri kendi içerisinde bu düşünceyi hem yaşattılar hem uyguladılar. Sıkıntıları herkesi bir şekilde etkileyecektir bunun.